Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar ambar oynayacağız. Takım bölüm maç oynayacağız arkadaşlar. Bugün ne Uğur var ne Umut var arkadaşlar. Tek başımayım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve direkt maça geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç başladı arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve şu anda konsantre olup maça başlıyoruz. Ve şu bir. Şu iki. Böyle öylesine bir bomba attım. Tam üç diyecektim. Elinde P doksan arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten yenilenmişti o. Bayağı oldu yenile yenileni. Olsun, kafa kafaya gidiyor arkadaşlar şu anda. Şu üç. Ama arkadan geliyor, önden. Hepsi de M yirmi dört alıyor arkadaşlar. Biz de alalım bari M yirmi dört. Yani oto, oto oynayacağız zannettik ama tam ötekileri K N T oynuyor. Biz de oynayalım. Şu dört. Mermi değiştiriyorum. Dur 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 dur. Ama bazısı hile yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on yedi on bir yeniyoruz bu arada. Yani K N T challenge gibi bir şey oldu arkadaşlar bu diyor. Ama abone olmayı unutmayalım bu arada. Ama bazı hile yapıyor arkadaşlar ama biz de bari oto alalım. Yani şimdi ama yere yatmak olmuyor yani. Yere yere yatanı hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Ama gördüğünüz gibi oynuyoruz. Dalalım.
Şuradan. Ama K N T B'nin o canlanma süresi vardı ya. yirmi dokuza yirmi bir yeniliyoruz arkadaşlar. Eğer ki video kısa olursa ikinci maça da gireriz arkadaşlar. Ama takım hep takım çaldı ya. Bu uzaktan.
Killing spree for the blue team.
Biri çok iyi K N T oynuyor arkadaşlar ama ben de ben M dört yüz on altı iyi oynuyorum.
About to win. Unstoppable.
Son e, canım ama hep pusarak oynarsanız olmaz ki bu. Hep pusuyorlar arkadaşlar ya. Ama olsun. Canım. Ve son vuruşta bana oluyor arkadaşlar ve ikinci maça da geçiyoruz arkadaşlar. İkinci maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci maçtayız. Yani başlamasına son üç saniye. İlk maçı kazanmıştı arkadaşlar. Belki bu ikinci de kazanırız diyorum ama belli olmaz. Şimdi başlayalım. Hayır bırak. Spreyi kestim yanlışlıkla. Şu bir. Yanlışlıkla öldü diye spreyi kestim ya. Şu iki. Ama hep bir kenarlardan çıkıyorlar. Hep düz yerden çıkmıyorlar arkadaşlar ama olsun. Bu maçta kazanacağız. Oo. D P yirmi sekiz de alıyor yani. D P yirmi sekiz önüne geçen. Ne olur ne diyeyim yani. Evet. Headshot dedi ama tam arkadaşım aldı.
Şu dört. Ama Uzi ile de
The blue team is in the lead.
şu beş. altı. Bu yedi. Ama D P yirmi sekiz hep bana denk geliyor ya. D P yirmi sekizi tam arkadaşımız aldı. O canım. Dalalım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hadi. Ve şu iki.
Unstoppable!
Yani iki leş kaldı son. Son bir. Ve gene son vuruşu, son darbeyi ben vurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve direktmen lobiye geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk iki maçta kazandık arkadaşlar ve bu videoda arkadaşlar abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Like atmayı da unutmayalım arkadaşlar ve görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz. Artık arkadaşlar pazartesi, çarşamba, cumartesi video gelecek arkadaşlar. İki gün önce attığımız video cumartesi demiştik. Artık pazartesi, çarşamba ve cumartesi video gelecek. Çok uzatmadan ve videoyu sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Like atmayı da. Görüşürüz. Bye. Bye.